Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sizlerle e, çok güzel bir video daha çekeceğiz. Arkadaşlar bugün Furkan Y T hesabına giriş yaptım. Arkadaşlar hemen e, tekrardan kutuları her zamanki gibi gösteriyorum şöyle. Bir tane e, evet bir tane tek mega var. E, bugün e, bu kutuları açacağız. E, bir tek e, oradakiler de değil. Burada da e, iki tane, üç tane e, kutumuz daha var. E, bunları da açacağız tabii ki de. Arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar e, e, en son videomuzda e, karakter çıkarmamıştık. İlk defa aslında tiki çıkarmıştık yani e, karaktersiz dönmedik de yani ilk ilk defa karakter çıkarmadı o hilemiz. Ama yapacak bir şey yoktu. E, bugün e, yeni bir hile yapacağız. Ay yeni bir hile diyorum. Yine e, o günkü hilemizi yapacağız. Eğer eğer bu videoda eğer işe yaramazsa demek ki artık bu hile işe yaramıyor demektir. E, artık hileyi e, denemeye geçeceğim. E, ama arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. E, görüyorsanız bu videoyu lütfen abone olun. Çünkü emek var. Emeğe e, lütfen saygı olarak e, abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. E, like da, like da atarsanız ama çok ama çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyorum. Evet. Hemen şuraya iki kere Crow'a dokunuyorum. Bir, iki. Evet. Arkadaşlar şimdi e, Crow'a gidiyorum. Crow. Evet. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. E, video uzun sürüyor. E, bu taraflar çok uzun olduğundan dolayı burada videoyu durduruyorum. E, bir, e, son dakikalarda videoyu tekrardan devam ettiririm. Evet arkadaşlar hileyi yapıp geldim. E, şimdi arkadaşlar e, hileyi yaptığımıza göre e, şimdi ikinci aşamaya geri dönüyorum. Buradan tekrar iki kere Crow'a dokunuyorum. bir ve iki. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz tekrar şeye gideceğim. Landi atacağım. Evet. Kaynaklar. Hemen arkadaşlar buradan e, Landi'ye basıyoruz. Yan, la, Landi'ye basıyoruz diyorum. Landi yazıyoruz. Landi. Evet arkadaşlar yapacağımız her şeyi yaptık. E, artık yapacağımız bir şey kalmadı. E, artık videoya geçebiliriz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, kutuları açacağım da durun. E, önce bakalım hangi karakterler yok. Hangi karakterler yoktu? Daryl ve Jackie yok ve F, e, zaten diğerleri de destansı. Umarım burada da bir e, destansı çıkarsak güzel olur. Evet. Hemen mega kutuyu e, basıyorum hemen şöyle. Evet şimdi basacağım.
beş yazdı arkadaşlar, vermedi maalesef. Maalesef bunda vermedi. Arkadaşlar oradan hemen şunu açıyorum. elli dört yazdı, vermedi. Arkadaşlar büyük kutuyu açıyorum. elli altı yazdı. Bundan da maalesef vermedi. Hadi ya, bir tane büyük kutudan çıksa güzel olurdu. Bundan da vermedi. Hadi sen verirsin be. Vermedi. Başka kalmadı mı ya? Ha, daha varmış. Hemen büyük kutuları açıyorum tekrardan. Ee, şunu kime verelim? Ee, şeye verelim. Fullenmek olan en yakın Nita, Nita değil mi? Evet, Nita'ya veriyorum o yüzden. Ee, şimdi yine büyük kutuyu şöyle açıyorum. Vermedi ya. Bir tane büyük kutudan bir karakter çıksa güzel olacak. Bir tek küçük kutular mı kaldı? Bakayım kaç kutu kalmış? üç kutu kalmış. üç kutuyu da hemen açıyorum şöyle. Bundan da vermedi. Hadi bu küçük kutudan verirsin. Takıldı arkadaşlar. Vermedi. Son bir kutu kaldı. Hemen şunu da şöyle açıyorum. Bundan da vermedi. Buradanki kutuları hemen açıyorum. Ee, kime verelim şunu? Ee, Nita fullenmek üzereydi, ona verelim. Ve hemen şu büyük kutuyu açtım. doksan dört yazdı, vermedi. Maalesef vermedi. Hadi bundan bir tane verirsin be. Hadi bu son kutudan çıkar be. altmış dokuz yazdı, maalesef vermedi. Ee, kime verelim? Ee, Nita. Ee, Dynamite'ı hemen şöyle alıyorum. Evet, Dynamite'ı da aldık. Hı, evet, elli altında hemen şöyle alıyorum. Hadi arkadaşlar, bu küçük kutudan bir karakter çıksa gerçekten çok güzel olacak. Son kutu, son kupa yolundaki şey ve en basit kutudan umarım çıkar. Geçen sefer bir çıkmıştı. Şimdi basacağım, bekle. Evet, basıyorum ve şöyle bir bastım. Vermedi. Vermedi maalesef. Arkadaşlar bir şey çıkmadı ama yine kutu açacağım. Evet, yine kutu açacağım şuradan. Şuradaki kutuları açacağım. Aa, burada ikili teklif yok mu? Arkadaşlar şuradan e, bir tek bu teklif varmış. O zaman bu teklifi alsam mı ya? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar alıyorum bu özel teklifi. Evet, alacağım. Şöyle alıyorum.
Arkadaşlar son bir kutumuz kaldı. Umarım bundan çıkar. Bir sürü kutu açtık. Maalesef çıkmadı hiçbirinde. Lütfen yani artık bundan çıksın. Çünkü saatlerdir bir sürü kutu açtım. Böyle on, evet on beş kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Umarım bundan çıkar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. altı yazdı. Sonunda altıyı verdi. altı yazdı arkadaşlar işte. Sonunda altı yazdı. Oh be. Şu ışığın parlaklığı yanıyor. Arkadaşlar umarım bir destansıdır. Büyük ihtimal e, bir Jackie falandır. Yok, Jackie vardı herhalde, hatırlamıyorum. Umarım e, sanırım Daryl falan çıkmıştır diye umuyorum. Ama umarım destansı çıkar. Bastım. Spike! Oha Spike! Oh Allah'ım Spike! Oha arkadaşlar Spike! Spike çıktı! Oha! Arkadaşlar Spike çıktı. Oha arkadaşlar yine efsanevi, yine efsanevi, yine efsanevi. Arkadaşlar artık çüş diyorum. Arkadaşlar Spike. Arkadaşlar Spike. Arkadaşlar ben size dedim ki. Arkadaşlar Spike açıldı diyor. Oha. Arkadaşlar ben size dedim ki büyük ihtimal Daryl'dır ama dedim bir destansı versen yeter Supercell dedim. O, o yeter dedim Supercell. O bana destansı dedi. Yok olmaz. Gizemli olmaz. Spike'ı verdi. Efsanevi verdi. Kralsın be. Kral adamsın Supercell. Arkadaşlar ya şu şu hesapta nasıl Spike olabiliyor? İnanmıyorum. Çekiliş hesabında. Dark Force'a da çıkmadı. Furkan Y T'ye çıktı. Oha arkadaşlar şu anda hala olayın şokundayım. Yanlış görmüyorum evet. Oha Spike. Çüş ya. Gayet çok güzel. Ya şu Spike ya, yanlış görmüyorum ya. Dur profil fotoğrafını da şimdi Spike yapacağım ya. Evet. Spike çıktı. Oha şunu Spike yapalım. Arkadaşlar çok güzel. Ee, şunu hemen şu işaretin olması beni e, gıcık ediyor da. Arkadaşlar Spike'ı çıkardık. Hem de e, son kutudan yani dedim. Hem de yıldız puanıyla aldım ve arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar bu videoya en az yirmi like, yirmi otuz like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar e, bu video gerçekten çok güzel geçti. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük videonun sonuna geldik.